Geleneksel Türk el sanatları Türkiye'de Türk kültürünün genel özelliklerini ele almakla birlikte daha çok kendi alanıyla alakalı olarak halı ve kilim ya da tezhip ana sanat dallarıyla ikiye ayrılan bir özellik arz etmekte. Bazı yerlerde tabii çini seramik bölümleri ya da daha farklı bölümler var ama genel kuruluş itibariyle bu iki ana sanat dalı üzerinde kurulan bir bölüm. Iğdır'da geldiğimiz dönemde öğrenci yok idi. Aktif bölüm de yok idi.
Resim bölümünü ve geleneksel Türk El Sanatları bölümünü aktif hale getirdik. Geleneksel Türk El Sanatları'nın yine yüksek lisans bölümünü de açmış olduk. Sosyal Bilimler Enstitüsü'ne bağlı olarak şu anda 10 adet öğrencimiz bulunmakta. İnşallah gelecek yıllar daha da artacak. Bununla birlikte Güzel Sanatlar Fakültesi'nin şehrin kültür hayatına bir şeyler katabilmesi bağlamında çalışmalarımız oldu. Bu anlamda halı, kilim ve tuz atölyesini kurduk Güzel Sanatlar Fakültesi bünyesinde. İşkur, Halk Eğitim Merkezi ve Milli Eğitim Müdürlüğü ile birlikte ortaklaşa yapılan çalışmalar neticesinde her yıl belirli sayıda kursiyer alarak hem halı dokutmayı öğretiyoruz, kilim dokutmayı öğretiyoruz, hem de ekonomiye katkı bağlamında onlara İşkur aracılığıyla ücret ödüyoruz. İlk etapta 10, 15, 20 şeklinde başlamıştı. Şimdi 25 adet bir kursiyerimiz var. Bunlar genelde ev hanımı. Arta kalan zamanlarını bir şekilde burada halı kilim dokuyarak geçiriyorlar. Aynı zamanda da ekonomilerine katkıda bulunuyorlar. Bu aslında Cumhurbaşkanlığı'nın topluma hizmet projesi kapsamında da yaptığımız bir uygulamaydı. Bir sonuç bekliyoruz. İnşallah bir yarışma bağlamında da oldu. Şiddet gören, terör mağduru ya da kırsal kesimden şehre geçmiş kadınların bir şekilde sosyal aktivitelerini ortaya koyabilmeleri için uygulanan bir yöntemde iyi sonuçlar almış olduk. Bu bölgede kaybolmaya yüz tutmuş bir takım geleneksel el sanatlarının bölümlerini de canlandırma çalışması içerisindeyiz. İnşallah daha farklı bölümlerle gelecek yıllarda bir takım çalışmalar içerisine girmiş olacağız. Bu yıl halı, kilim ve tuz işletmesinin döner sermaye bünyesi içerisinde bir çalışması oldu. Biraz daha online bir şekilde satışa başlayarak Iğdır'ı tanıtmak, Iğdır'ın kültürünü tanıtmak bağlamında inşallah bir takım güzel faaliyetler yapmış olacağız. Türkiye'de çok farklı yerlerde tuz taşı çalışmaları var, satışları var ama Iğdır'ın barındırdığı bir takım kimyasal özellikler bakımından daha zengin, sağlık açısından daha faydalı olan tuz taşını hem Türkiye'ye hem de dünyaya tanıtmaya çalışıyoruz. Bununla birlikte de üniversitemize bir katkı olsun düşüncesindeyiz.
Evet. Üniversitemizin faaliyetlerini halkın, özellikle Iğdır halkının var olan zenginlikleriyle birlikte yürütme çabası ve endişesi içerisindeyiz. Güzel Sanatlar Fakültesi olarak bu zamana kadar çevre illerde, Ankara'da ve İstanbul'da yapılan bir takım fuarlara da katılıp hem üniversitemizi temsil ettik hem de bu bölgenin kültürünü öne çıkarmaya çalıştık. Bu bölgede halı ve kilim dokuma oldukça ön planda. Ermenistan, İran, Azerbaycan, Nahçıvan sınırında olması hasabıyla o bölgenin kültürü bir şekilde halk tarafından kabullenilmiş ve o kültür zenginlik şekilde yoğrulmuş. Bu bakımından geçmişteki var olan o güzelliklerin günümüzde devam ediyor olması çeşitli nedenlerden dolayı kesintiye uğramış. Halkın yaşam şartlarındaki bir takım değişiklikler, teknolojik imkanlar, bir takım tekstil anlamındaki algı değişiklikleri ister istemez var olan o zenginliklerin de kaybolmasına ya da yok olmasına etki etmiş. Biz bir şekilde bunu tekrar canlandırabilmek, tekrar o zenginliği kazandırabilmek anlamında kendimizi bir görevli olarak düşünüyoruz. Karabağ kilimleri bölgede çok kendisinden bahsettiren özellikle. İnşallah ileriye yönelik bir proje kapsamında bu bölgedeki var olan halı ve kilim motiflerinin envanterini çıkararak ona yönelik çalışmalar da yapacağız. Hakeza sadece biz halı ve kilim dokumayla alakalı olarak değil, yünün alınıp geleneksel yöntemlerle doğal boyayla boyanıp dokuma aşamasına kadar geçen tüm süreci kendimiz kontrol edip bunu kendimiz destekleyerek bu faaliyetin içerisinde olmak istiyoruz. Yüksek lisans öğrencilerimizle bu noktada bir proje çalışmamız da oldu. Geleneksel yöntemlerle yapılan boyalarla ilgili bir döküman kataloğu oluşturalım düşüncesindeyiz. Türkiye'de hızla değişen bir algı yapısı var. Bu algı yapısını en çok sürükleyen de gençler. Gençlerin geleneksel kültürümüzle birlikte olabilmesi bağlamında da bir takım çalışmalar yapıyoruz. İnşallah gelecekte yapılan bir takım protokollerle birlikte liselerde, ortaokullarda çocukların geleneksel kültürümüzle alakalı olarak hemhal olmaları, bu işe ilgi duyabilmeleri bağlamında bir takım çalışmalar olacak. Verimini alacağımız düşüncesindeyiz.
Yine üniversitemiz <clears throat> bu zamana kadar yapmış olduğu bir takım projelerde geleneksel el sanatlarıyla ilgili çalışmalar ortaya koydu. Bu projelerde de inşallah bazı atölyeler kurulacak. Bu atölyelerin ürünlerini ekonomiye kazandırma ve bu bölgeyi farklı anlamda canlandırma endişesi ve gayreti içerisindeyiz.